Ahlan, ahlan ve sahlan Sayın Başkanım. Hoş geldiniz.
Selam. Elhamdülillah. Nüşkür Allah. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde de Osmanlı mahallemize yine inşallah bir şey kapalı semt pazarı kazandıracak. Yine muhtemelen görmüşsünüzdür. Türkiye, e, Şanlıurfa'nın değil, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun gençler bilir gerçi. Bunu da en büyük millet bahçesi. Gördünüz değil mi orayı? Evet. He. Amcalarım gördü mü bilmiyorum. Gördü mü millet bahçesi? Evet. Akçakale yolu üzerinde. Şu anda onun yapmaya kalksak en az bir katrilyon. En az bir katrilyon. Değil belediye başkanları eserleri bıraktığı zaman arkasından konuşulur. Bizim de eserimiz inşallah millet bahçemiz var. Bizim eserimiz inşallah sayılırsa tıpkı Allah selamet versin. Bak şu an altyapıyı getirdi, suyu, kanalizasyonu. Şimdi halen ona dua ediyoruz. İnşallah biz de doğalgazı getirmiş olduk. Belki sizler bize çok dua etmezsiniz ama en çok analarımız dua eder bize. Çünkü siz yorulmuyorsunuz. Annelerimiz kömürü taşıyordu, odunu taşıyorlardı. Şimdi ona entegre olarak ta oradan Akçakale yoluna kadar, Akçakale yolundan Kıdeme'ye kadar komple imara açıldı. İnşallah yeni bir şehir kuruluyor. Bizim yine bin dört yüz dönümlük rezerv alanımız var. Rezerv alanımız da bitti. İnşallah bu sene olması gelecek sene de orada en az bir beş bin konutluk inşallah projemiz var. Yani biz tasarladığımız projeleri inşallah hayata geçireceğiz, bitireceğiz. Bitirdiğimiz zaman da iki yüz elli bin nüfusunu bağrında barındıracak yeni bir Eyyübiye kuruyoruz inşallah. yirmi beş trilyon dedim gözden çıkarmışık. Şu anda iki yüz elli evin tadilatını yapıyoruz biz. Garibanlar, ihtiyaç sahiplerinin şeyini ta-, para yüksek değil. Şimdi ne kadar çıkıyor? Adam beş katlık ev yapıyor. beş katlık.